Kupada iki sıfır yendik. Son yedi haftalık bir e, yenilmezlik şeyimiz vardı bizim kupa ve ligde. Beraberlik, galibiyet şeklinde.
Hı hı.
Tuzla Spor'u iki sıfır geçtik. O son on altıya kaldık. Sonra üç gün sonra Antalya'da takım kaldı. Antalyaspor'u iki defans oyuncumuz, stoperimizin iyi oyunu ve e, sağ bek e, Malkuyut'un biraz Pedrinho ve Alisov'un etkili oyunlarıyla ikinci yarıda Hesen'in oyuna girer girmez golü atması, yani şöyle bir şey var. Boş kaleye atamayan Antalyaspor'a golü atanın kazanacağı maçta o şans bize güldü birazcık. Biz de bunu değerlendirdik gibi oluyor. Ee, o kadrodan iki kişi Taylan ve Beritze'yi değiştirerekten Ankara'da Ümraniye maçına, acaba havanın da mı etkisi var? Üç hafta Antalya'da kalıp sıcak havadan soğuk havaya gelen takım ne oldu da, gerçi Ankara'daki maçta biz iki tane net pozisyonumuz var. Serkan'ın şansını ayağıyla çıkarttığı, e, bir tanesi Tolga'nın vurduğu, bir tanesi de Zahit'in vurduğu. Onlar gol olsa farklı sonuç olabilirdi ama tabii e, kötü oyunun da bahanesi yok.
Hı hı.
Senin e, bir eski futbolcu olarak ve bu işi bilen biri olarak bu iki maçtaki değerlendirmeni rica ediyorum.
Evet. Şimdi şöyle Murat, e, ilk Antalya ile ilgili başlayalım. Dünya Kupası'nın vermiş olduğu aradan sonra bizim takımımız yaklaşık, yani bütün takımlar bir ay, bir buçuk aylık bir ara oldu. Bu sürenin içerisinde Antalya'da takımımızda kamp yaptı ki bizim gibi takımların, yani bizim gibi derken lige yeni çıkmış, on on beş tane yeni oyuncu gelmiş, hocası değişmiş. Böyle bir kadro için böyle bir aranın olması, bir ay, bir buçuk aylık sürenin olması ve kamp döneminin geçirmesi bizim gibi takımlar için olağanüstü güzel, keyifli bir oldu bizim için. Çok büyük bir şans.
Evet.
Ve biz o bu süreçte Antalya'da da takım kampı yaptı. Ondan sonra da maça çıktı. Şimdi Ömer Hoca'nın, benim mantığım şu. E, burada niye Taylan'la işte e, Beris'le oynadı da Ankara'da niye oynamadı derken şu gözle var.
Bunun yerine Zahit'i aldı.
E, evet şöyle anlatayım ama yani şöyle.
Ee,
Şimdi Antalya maçı bizim öyle böyle de olsa deplasman maçı. Bir. İki, Antalya takımı daha böyle ofansif gücü yüksek ve bizim için de ciddi rakip teşkil eden bir grubumuzda mücadele edeceğimiz, puan mücadelesi vereceğimiz takımlardan bir tanesi. Şimdi bizim Antalya maçındaki kadromuz bizim kadromuz belli. Kalede Bahadır, işte Malkuyt, Radakovic, bu, Bujakic ve Ya-, Yasin'le başladı.
Yasin.
Taylan ve Tolga'yla çift ön libero gibi oynattı hoca. Emre ile Pedrinho ve Berisse'yi önde, onların önünde de Sov'u oynattı. Şimdi Taylan'la Tolga'yı oynatması nedeni kalecimiz bir, dört tane savunma oyuncusu. Taylan'la Tolga'nın daha böyle defansif ağırlıklı, daha böyle topu tutan, daha böyle e, nasıl söyleyeyim, e, rakip, rakip hücumcularını veya pas ataklarını kesebilecek savunma ağırlıklı oyuncularda olduğu için Taylan ve Tolga'yı çift ön libero gibi kullandı hoca burada.
Kesici. Top çalan.
Ve bununla da beraber işte Emre ile Beris'i sağ sol, bunun arkasında da Pedrinho ve Sow'la oynadı. Ki yani böyle bir mantıkta deplasman olarak oynayan bir takımın, bizim için diye söylüyorum, böyle savunma ağırlıklı iki tane oyuncuyla oynatması daha mantıklıydı. Ve biz burada da üç puanla döndük. Çok da güzel oldu. Ama döndük bu sefer Ankara'daki maçta da, yani senin dediğin soruyla aydınlatmak için söylüyorum. Niye işte e, Taylan oynamadı? İşte niye e, Belis oynamadı?
E, yok niye değil? Etkisi ne diye soruyorum.
Evet, yani o ikisi oynamadı. Şimdi bunda da bununla da ilgili hocanın fikrini söyleyeyim.
Hocanın bir fikri var yani.
Ankara, biz üç puanı aldık, Antalya'dan geldik ama biz de Ümraniye maçına çıkıyoruz. Bu maç içinde bizim için üç puan al, mutlak bir şekilde ihtiyacımız var, almamız lazım. Bu,
Daha önemli maç bu değildi.
efendim?
Yani Antalya'daki maça göre onun değer kazanabilmesi için bizim bu maçı almamız gerekiyordu.
Kesinlikle. O yüzden de hoca da bunu düşünerek, bu düşünceyle yola çıkarak bu sefer dedi ki ben dedi burada bana ne, ne lazım? Gol lazım. üç puan lazım daha fazla. Yani atak oynamam lazım benim. E bu sefer burada Taylan'ı ve Tolga'yı oynatmış olsa bizim hücum gücümüz daha da azalacaktı böyle durumda. Ama biz şimdi Tolga ne yaptı hoca bu sefer? Dörtlü bir savunma yine kaleciyle beraber. Tolga'yı tek ön libero, Emre, Pedrinho, Galatasaray, Jesse ve Sow olarak, yani dört yerine beş tane hücumcu ve orta oyuncuyla atak yapmak üzere bir kadro kurguladı hoca. Benim mantığım bu. İçeride kazanmamız gerekiyordu. Zaten ikinci dakikada da golü attık. Bu vesileyle de ama oyunu tutabildik mi? Tutamadık. Ha, bunların etkileri, hoca niye bu iki oyuncuyu oynattı oynatmadı derken benim mantıklı açıklamam bu. Savunma ağırlıklı Antalya maçında biraz daha oyuncu fazlaydı. Bu sefer Ankara'daki Ümraniye maçında da hücum, savunma oyuncumuz az, hücum oyuncumuz daha fazla oyuncu olarak tercih etti hocam.
Erhan'cığım şimdi şöyle e, Hese, Beritze, Zahit. Taylan tamam defans. Şimdi Hese e, doksan dakika e, oynayamıyor. Çok da
O pe-, o performansla ilgili, performansla ilgili katılıyorum.
şimdi acaba ben diyorum ki Zahit tamam ama Hese'nin yerine Beritze ile başlasaydı e, Zahit zaten golü attı.
Evet.
İlk yarı mükemmel oynadı. Çok teknik toplar verdi.
Evet.
Bir tane e, kaleci kurtardı şutunu. E, yani her şeyi yaptı.
Evet.
Tek ileriye gitmek, gol atmak açısından.
Hı hı.
Defansif yönden demiyorum. Fakat Hese bir şey yapamadı. Çünkü e, o zaten ağır. Belki de yanlış yerde oynuyor. Ben bilmiyorum. Burada adam e, kaleyi gördüğü anda doğru vuruşlar yapıp direkt gol atabilen teknik adam.
Şimdi, e, şimdi bununla ilgili Murat şöyle bir saptama yapayım. Jesse ile ilgili Yani şimdi sezon başından beri herkese söyledi. Özünde çok yetenekli bir oyuncu. Futbolcu background'u çok güçlü bir oyuncu. Hepsi kabul. Ama hocanın da veya Ankara camiasında herkesin de dört gözle beklediği, ben de kendi adıma bir yani Ankaragücülü olarak e, maçlarda izlediğim kadarıyla da ben de Jesse'den artık olağanüstü bir performans bekliyorum. Olağanüstü bir gayret bekliyorum. Ama bunda hoca da ister istemez belki dedi ki Jesse'yi kazanalım. Berisha zaten gördüğüm kadarıyla ilk on birde de oynasa, sonradan da oyuna girse çocuk elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan mantığa sahip. Ama Jesse'yi belki kazanma adı altında ilk on biri verip sezon başından hazır değildi. Bir buçuk aylık, bir aylık kamp dönemi geçirdi. Daha güçlü olup daha iyi şekilde katkı sağlar diye kendisini hocaya da bir test etmesi anlamında ve kulüp olarak da görmek istedik. Ben de görmek istedim yani. Ama bu testte veya geçti mi? Bana göre de geçmedi Jesse. Daha aktif, daha atak, daha böyle sonucu etkileyecek, gidecek oyuncuların başına gelen bir oyuncumuz bizim. Bunu yapamadı.
Erhancığım yanlış yerde oynuyor olabilir mi? Sağ açık, sol açık, sağda oynadı mesela.
Efendim? Şimdi şöyle, bununla ilgili de e, Ömer Hoca, Ömer Hoca ile ilgili dediğini saptamak için şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Yerde.
Belki yani Ömer Hoca'ya da e, bir katkıda bulunmak isterim. Yani bizim oynadığımız dönemlerde e, eski anlatmak çok doğru bir şey değil ama kanat oynayan oyuncular, sağ kanat, sol kanat oyuncular zaman içerisinde yer değiştirmeleri gerektiğini hocalarımız sürekli telkin ederdi. Yani Emre bir tarafta oynuyor, Jesse bir tarafta oynuyor diyelim. Emre ile Jesse bir anda olabilir. İlk on beş yirmi dakika rakiplerine karşı çok rahat olamayabilir, geçemeyebilir, psikolojik sıkıntı yaşıyor olabilir. O korkuyu psikoloji atabilmek için yer değişmeleri gerekebilirdi.
Peki sana bu, bu bununla, bununla ilgili bir soru sormak istiyorum. Şimdi Emre sağda oynadı.
Evet.
E, Jesse solda oynadı. Emre sol ayaklı sağda oynadı.
Evet.
Pek de yer değiştirdiklerini görmedim. Yani oyun içinde belki gitmiş gelmiş olabilir ama öyle onlar yer değiştirmediler.
Evet, yani normalde normalde rotasyon yapmaları gerekir. Yani ters taraftan Emre'nin içeriye doğru gelip şut atması olabilir, araya atması olabilir, araya pas vermesi olabilir. Aynı şekilde Jesse'nin içeriye adam eksiltmesi olabilir. Fakat bunların içerisinde ben kendi adımı söylüyorum. Oyuncuların, kanat oyuncuların maçın başından sonuna kadar aynı yerde oynamalarını ben de mantıklı bulmuyorum. Çünkü yüzde yüz zaman zaman bir on dakika, on beş dakikada olsa yer değiştirip aksiyon almaları, e, rotasyona girmelerinin hem oyuncu açısından hem takım açısından da katkı sağlayacağına inanıyorum ben de.
Peki e, şimdi gelelim. E, hadi Antalya maçını birazcık nasıl kazandığımız belli de Ümraniye maçını biz neden kaybettik?
Ümraniye maçını kaybetmemizin nedeni Ee, birinci, tabii ikinci dakikada golü bulduk. Ondan sonraki oyunu tutma anlamında ilk yirmi otuz dakikada biz arkasından dokuzuncu dakikada sekiz dokuzda gol yedik. Bir anda o, o yani oyuna yeniden sıfır sıfır başlandı.
Evet.
O arada oyunu tutma adı altında tutamadık. Bunun etkileri neler olabilir? Bunun etkileri e, ben şunu gözlemliyorum. Defansımız bizim bir şekilde devam ediyor ama bizim kaleden oyunumuzun, kaleci Bahadır'ın çok genç ve yetenekli olduğuna inanıyorum. Fakat geriden oyunu kurarak orta sahaya pas vermesiyle ilgili oyunu kabullenemiyorum, kabul edemiyorum. Çünkü o attığı dört tane beş tane yeni sistem, zaten bu kaleciler geriden oyunu kuruyor, defans oyuncuları kuruyor. Ama ortaya top atılıp çok çok riskli paslarla kaptırılan topların biz oyun kurgumuzda da sorun yaşadığımızı düşünüyorum. Birincisi bu. İkincisi Tolga'nın yine Tolga olarak orada defansif orta saha oynadığı bir yerde bizim orta sahadaki oyuncularımızda Pedrinho'nun da veya e, ne bileyim Gaya Zahit'in de biraz daha böyle durumda takım içerisinde pas yapma, topu tutma, öne taşıma anlamında katkı vermeleri gerekirdi. Fakat bu katkıyı da veremediler. Şunu düşünebiliyor musunuz? Bizim doksan dakika Ankaragücü takımında izlediğimizde herkesin belki ortak düşüncesi vardır veya söyleyebilir böyle durumda. Takımımızın en iyi öne taşıyan, en iyi şekilde hücuma çıkan, en iyi pas yapan bir tane oyuncumuz var. Sağ bek Makui. Şimdi bu oyuncunun geldiği bir yerde buna katkı sağlayacak olan Emre'nin olması lazım. Emre'den o verimi alamadık. Pedrinho'dan alamadık. Jesse'den alamadık. Galatasaray işte biraz bir şeyler yapmaya çalıştı. Yine alamadık. E Sow burada yalnız kaldı bu sefer. Yani sonuç itibariyle bizim e, orta sahadaki oyun kurgumuzda oyuncularımızın hiç olmazsa bir ya da iki tanesi oyunu tutabilseydi, topu tutabilseydi, öne taşıyabilseydi e, biz daha daha farklı olabilirdi diye düşünüyorum. Ama bir anda bir maçta dört tane oyuncu, beş tane oyuncunun etkisiz olunca Ömer Hoca da kenarda çaresiz kaldı. Zaten oyun atacağı iki tane oyuncu vardı Ömer Hoca'nın da. Bir tanesi Tasos oyunu aldı. Ondan sonra yine kenardan aldığı oyunda da zaten Berisse'yi aldı. Diğer oyuncu kadromuzda baktığında yedekten gelecek oyuncularımızda çok sonucu etkileyebilecek bir kadro derinliğimizin olmadığını da görüyoruz Murat zaten.
Peki şimdi sana şöyle bir şey istatistik vereyim. E, top kayıplarımız Tolga altı, Malkit on altı, Yasin on bir, Uras beş, Nihat altı, Beritse beş, Emre on üç, E, Jesse sekiz, Alisov altı, Zahit on. Attığımız şutlara bakıyorum. E, Zahit beş, Pedrinho bir, altıda Tolga. Şimdi şut atan yok. Bak Emre atmamış, Jesse atmamış, Alisov şut, şutu yok maçta.
Yok. Evet. Pedrinho yok.
Artı sekiz tane e, köşe vuruşu kullanmışız. Hiçbir tanesi isabetli değil.
Evet.
E, şeyde e, sen dedin ki şimdi hatta kale açtı. Oyuna kale hatalı var. Doğru dürüst oyuna sokamadık. İlk yarıda bana göre ileriye giden pas veren tek kişi vardı. O da Zahit.
Ee, ya şöyle Murat, hani evet yani benim oyun yani benim gördüğüm, tespit ettiğim bizim Ankaragücü Kulübü veya Anadolu takımıyla ilgili tespitim şu.
Zahit e, bak
Şimdi yeni bir oyun sistemi çıkardı. Bütün kulüp büyük bir çoğunluğu kaleden geriden oyunu kurarak atak yapmak. Ama bu atağı yaparken oyuncu kadronun top tekniğinin yüksek olması gerekir. Top tekniğiyle beraber soğukkanlı olması gerekebilir. Yine oyun aldığın anda oyunu ve çevre kontrolünü çok iyi şekilde yürütebilmesi gerekir. Çok iyi sezme yeteneğinin olması gerekir. Ama bizim orta sahada şimdi iki tane stoperimiz defansif olarak çok iyi kabul, bir mücadeleleri kabul ama topu oyuna sokma, topu tutma ve to- topla da beraber oyuna girme yeteneklerimiz çok kısıtlı. Dönelim Tolga'ya. Tolga'nın normalde bundan önce evet.
yani orada Zahit, Pedrinho, e, Tolga zaman zaman mesela e, hem kesicilik yaptığı gibi iyi toplar da atabiliyor. Ha, her maç iyi oynayacak diye bir şey yok ama iyi oynadığı maçlar da var. E, bu arada tabii Tolga'yı da taraftarın ıslıklaması Tolga'da ne biçim, e, ne gibi bir moral, motivasyon düşüklüğü yaratmış olabilir sen oynamış birisi olarak. E, bunlara şimdi Zahit'in top tekniği çok top kaptırmıyor.
Evet.
Zahit hiç top kaptırmıyor kolay kolay.
Hı hı, hı hı.
Zahit'i üç kişi basarsa top alabiliyor ama mutlaka gene birine veriyor topu. Ve ileriye gidebilen tek adam Zahit.
Evet.
Pedrinho da öyleydi ama bu maçta hiç yapamadı.
Evet. Ya şöyle,
E, orta sahamız zayıf mı kaldı sence?
bizim orta sahamız işte aynen zayıf kaldı. Çünkü biz orta sahadan top üretemedik. Yine söylüyorum. Yani Gayat Zahit'e kadar veya Pedrinho'ya gelene kadar süreçte biz çok bocaladık. Daha çok kanatları kullandık. Özellikle işte Makui'yi kullandık. Yani maçın başından en çok onu kullandık. Ataklara gitti, orta yaptı. Ee, orta sahadan gelebilecek e, Tolga aracılığıyla ondan sonra Pedrinho veya Gayat Zahit tarafından öne taşıyabilecek e, kontağı kuramadı takım olarak. Ha, bunda etken dersen işte kim, ne olabilir?
Jese'yi katabiliriz, Emre'yi katabiliriz ama orta sahadaki o üçlünün içerisinde bize çok önde bir baskı yaptı Ümraniye takımı da. Biz o baskılarından dolayı da o topu orta sahadan ileriye gidebilecek atakları e, olgunlaştırarak çıkabileceğimiz pozisyonlar yaratamadık biz burada da Murat.